Yemin ederim yok. Başla hadi. Gidiyoruz şimdi, gideceğim, orada gideceğim.
Bunu nasıl yapıyorsun lan İbo?
Usta bunu böyle tutuyorsun. Şu şekil. Yaptın ya ustacığım.
Evet.
Yaptın şöylece su çalıyorsun.
Şunu konuştur oğlum.
Yap yap hadi. Şş. Bak hele.
Ne?
Gel gel. Gel gel.
Ne oldu?
Yap hadi yap da bir an önce. Adam kızıyor la.
Kim kızıyor? Adamdan içerim sen daha.
La vallahi bak bak gel gel. Zaten amına pisliğiyle koyuyormuşsun.
Pisliğine hamsi koyan amına koyarım, onu diyen amına koyarım ha.
Kokuyla koyuyormuşsun.
Kim diyor onu?
Ne?
Kim diyor onu?
Boş ver.
O zaman temizlesinler. Madem öyle.
Ne güzel yapıyorsun İbo lan.
Ne bak. Dur lan abi, elimi kestireceğim lan baba lan.
Kim diyor onun pisliğine bırakıyor?
Ben.
Evet. Amına kodum bakarıyorsun.
Lan dur, elimde bıçak var ya baba lan.
Amına sikerim ha.
Baba elimde.
Alın amına koyayım, şeyinin amına koyayım.
Burayı yakmış gitmişsin dün.
Neden yapmış?
Roma'yı.
Roma'yı da.